Evet arkadaşlar, bugün ilk videomuz. YouTube'a daha yeni katıldım. İnşallah akvaryum hobisiyle ilgileneceğiz. Yaşım 14. Bir tane kardeşim var. YouTube kanalımızın ortağı. O da gelecek birazdan. Birazdan kendimi göstereceğim. İlk başta başlayacağımız akvaryum bu. Ondan sonra yavrularımızı buna koymayı düşünüyorum. Bir sürü akvaryum malzemem var. Daha önceden de bu hobiyle uğraşıyorum. Kardeşim bu.
Merhaba arkadaşlar.
Ben de buyum. Arkadaşlar bugün inşallah kamerayı döndürürsen arkadaşım. Diğer malzemelerimizi de gösterelim. Arkadaşlar bir sürü akvaryum malzememiz var. Burada bir küçük akvaryumumuz daha var. İnşallah bunları da kullanırız. Şu ve şu akvaryum kumu. Burada akvaryum hortumlarımız falan var. Yuvalık, yavruluk, mavruluk, kepçe mepçe. Hep bütün malzemelerimiz var arkadaşlar. Otomatik yemleme makinemiz var. Burada bir sürü akvaryum malzememiz var. Rafya var arkadaşlar. Lepiste üretmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar kepçe mepçe, filtre şeyleri. Bunun içinde bir yavruluk daha var arkadaşlar. Burada Metin yumurtalığı var. Kuluçka makinesi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah destek verirseniz size bu hobiye gireceğiz. Koysun. Tek tek göstersin malzemeleri.
Arkadaşlar zaten gösterdik.
Bu Metin yumurtalı yumurta çıkarttı kuluçkası arkadaşlar. Şöyle bir arkadaşlar motorumuz var. Çıkarmıyorum hepsini, gerek yok. 4 çıkışlı hava motoru. İnşallah bunu kullanmayız. Gerek kalmaz. Ama yavruların akvaryumunda bunun bir küçüğü var arkadaşlar. Tek çıkışlı. Onu kullanacağız. Onu da bulabilirsem göstereyim arkadaşlar size. Yediğimiz medimiz her şeyimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda görünürde. Burada bir kutumuz daha var. Aha burada arkadaşlar. Şöyle tek çıkışlı. Yavrularda bunu kullanmayı düşünüyorum. İnşallah üretimini de yapabilirsek. Yarın akvaryumu kuracağım. Yarın inşallah üretim videomuz gelecek. Şu akvaryumu kuracağım arkadaşlar başta. 80 santimlik bir akvaryum. Şu da 30 santimlik bir akvaryum arkadaşlar. Böyle inşallah. Akvaryumu kuracağımız yerde arkadaşlar. Buradaki çiçekler kalkacak arkadaşlar. Buraya akvaryumumuz gelecek inşallah. Öyle işte arkadaşlar. Dik çekme hortumumuz, her şeyimiz var arkadaşlar.
Arkadaşlar yani A'dan tutun Z'ye kadar hepsi var. Şu küçük akvaryuma da bet almayı düşünüyorum. Bilmiyorum. Arkadaşlar burada şöyle bir, hiçbiri sponsorluk değil arkadaşlar bu arada. Yemleme makinemiz var arkadaşlar burada. Bir veya iki zamanlayabiliyorsunuz. Bunu kullanmamıza pek gerek yok gibi ama arkadaşlar düşünürüz, bakarız. Arkadaşlar yarın akvaryumu kurarsam inşallah bir dahaki haftaya doğru suyu dinlendirip balıklarımızı alırız arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube'a daha yeni katıldım dediğim gibi. Bu hobiyle uğraşacağım. Daha önce uğraşıyordum. İnşallah siz de bu hobiye merak salarsınız, merak verirsiniz. Bu hobiyi yaparsınız. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Çok kısa bir video biliyorum. Arkadaşlar balıklarımız inşallah. Ben arkadaşlar Ankara Çubuk'ta oturuyorum. Çubuk'ta eğer lepistes, özel tür lepistes olan varsa yorumlara alsın. Hepsine bakacağım arkadaşlar. Instagram hesabımız yok arkadaşlar. Instagram hesabını da en yakın zamanda kuracağım. Arkadaşlar öyle işte. Kendimizi gösterdik. Bu benim kardeşim arkadaşlar.
Arkadaşlar hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz. İnşallah bu hobiye siz de merak verirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.